Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım çok güzel bir hafta geçirdiniz geçen hafta. Hafta sonunuz umarım iyi geçti. Bu, bu Ağustos'un son haftası, tadını çıkartın, çıkartın derim. Çünkü havalar soğumaya başlıyor. Bu yaz sezonunun son e, zaman, son zamanları diyelim. Tadını çıkartın, anı yaşayın. E, bu, bu haftaki fal bakımına e, başlayalım. E, niyet, kendi niyetinizi e, yapın. Ben kolektif olarak kapattım. E, uymayanları da evrene iletirsiniz. E, şöyle bir falımız var. Böyle bir falımız var. E, ben Fransızca fal bakımını yaptığım için e, fincan açık. O yüzden e, başlayalım. Bana engellerden bahsediyor bu fal. E, e, yapamadığınız projelerle ilgili engellerden bahsediyor hala. E, ve de e, bırakmanızı e, öneririm gerçekten. Uğraşmayın yani, kafanızı takmayın. E, bir tane kişi var böyle sırtınızdan böyle tutuyor sizi. Sizi kontrol e, etmeye çalışıyor. Sizi e, kullanmaya çalışıyor. Ve gerçekten çok negatif bir insan. Yani o kişiden uzak durun derim yani gerçekten. E, pek önermiyorum açıkçası. Ama peşinizi bırakmıyor. Bu ailenizden etrafınızda olan, yakın olan bir insan. Bu e, Ağustos'un sonunda, Eylül'ün başında yeni insanlarla tanışacaksınız. Ve bu yeni insanlar size e, iş anlamında, ilişki anlamında size baya baya bir şeyler getirecek yani söyleyeyim. Çok güzel şeyler e, olacak. Davası olan kişiler e, davadan e, cevap alacak. E, böyle onuncu ayın ortasına doğru olumlu cevaplar alacak. Miras bekleyenler e, para gelecek. Ya özür diliyorum, ses var. Ben şu an kahve fal bakımını bu hafta, bu, bu haftanınkini başka bir yerde yapmak zorundayım işten dolayı. E, o yüzden kusura bakmayın ses için. E, miras bekleyenler, para bekleyenler e, istedikleri parayı elde edecekler.
Bu Eylül ayıyla Ek, e, Ekim, evet Ekim ayı para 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 ayı, yani bereket ayı, yani rızık ayı, iş ayı. Yani çok iş olacak, çok para olacak, çok rızık olacak. Bunları değerlendirin. Eğer elinize çok para da geçerse mutlaka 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 değerlendirin yani. Altın, altın veya bir mal, bir mülk, bir şeyler yapın yani derim. Yoksa e, bereketi kaçar derim. Yani değerlendirin, mutlaka değerlendirin. Bu e, önceki bahsettiğim kişi, sizi kontrol etmeye olan kişi peşinizi bırakmıyor. Yani haberiniz olsun. Çok dikkat edin. Problem, e, özel hayatınızı, hayallerinizi bahsetmeyin, konuşmayın derim. Ve korunun. Bol bol dualar edinin. Gerçekten bol bol dualar edinin. Ee, bu Eylül Eylül ayında, Ekim ayında magnezyum e, kürü yapın. İhtiyaç var. E, çok ihtiyaç var hem de. Dikkat edin. Kendinize çok çok dikkat edin. Çünkü e, yani bu kişi bayağı sizi kontrol etmeye çalışıyor. Hayatınızı kontrol etmeye çalışıyor. Fincanımızın tabağı şöyle. Ne diyor bu fincanımızın tabağı? Dört ay içerisinde e, bir evlilik, bir düğün habercisi var. Bir isteme gibi ya da bir evlenme teklifi. İlişkisi olanlar bir evlenme teklifi alacak. Yani ilişkiler konusunda çok güzel bir enerji var. Yani söyleyeyim. Bu arada bu fincanın e, enerjisi çok böyle inişli çıkışlı. Neden? Çünkü bu, bu aralarının bu araların Ağustos ayının enerjileri çok şey hmm, berbat diyebilirim. Ne anlamda? Yani saniyesi saniyesine uymuyor. Bunu da söyleyebilirim size. Şu beyaz alan var ya, burası sizin arındığınız alan. Ee, arandığınız alan. Hmm, yalnız bu, bu alanı eğer tekrar kirletirseniz şemalarla, aynı şeylerle, yani hiçbir gereği yok yani gerçekten hiçbir gereği yok.
Yani dikkat edin. Gerçekten dikkat edin. Yani adımlarınıza dikkat edin. Bazı e, durumlarda iki kere düşünün. E, gerçekten iki kere düşünün yani. Akıllıca düşünün. Egonuzla düşünmeyin, nefsinizle, kalbinizle düşünün.
Ça sent bon toujours, hein.
Bon, ça va alors. Je perds pas la main.
Non, non, ça sent bon. Ça sent toujours aussi bon. Allez, à plus.
Bientôt. Au revoir.
Um,
Elles sont jolies les petites filles, hein.
Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Um, dikkat edin. Yani bu son yaz günlerini güzel güzel geçirin. Tadını çıkarın. Anı yaşayın. Adımlarınıza dikkat edin. Konuştuklarınıza dikkat edin. Konuşmak bir frekanstır yani. Söylediğiniz şeyler bir frekanstır. Dedikodudan, vesveseden uzak durun derim. Can sıkıntınız varsa bir arkadaşla güzel vakit geçirin. Aktivite yapın ama bu vesveseden, dedikodudan gerçekten uzak durun. Çünkü bu vesvese, dedikodu bile biliyor musunuz bereketsizlik getiriyor. Özür diliyorum. Bereketsizlik getiriyor, olumsuzluk getiriyor, negatiflik getiriyor. Gerçekten çok çok dikkat edin derim. Kendinize çok çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere diyor, diliyorum. Bana işte telefonumdan ulaşabilirsiniz, mail adresimden ulaşabilirsiniz, özel mesajdan ulaşabilirsiniz bakım için. İnternet sitemde var. Oradan da e, yaptığım e, bakımlara bakabilirsiniz. Zaten e, e, numaramı yazarım. Kendinize çok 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 iyi bakın. E, sağlıcakla kalın, anda kalın. Kafanızı boş şeylerle doldurmayın. E, kafanızı güzel şeylerle doldurun. Sağlıcakla kalın.